Uslucalı hemşehrilerim, şu an itibariyle duyduğunuz üzere davulumuzla, zurnamızla bir önceki ağamız Sayın Ahmet Mahmut Aydın şu an itibariyle teşriflerini gerçekleştirdi. Alkışlarımız Sayın Ahmet Mahmut Aydın ağamız için geliyor efendim. Ağam hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Evet, büyük bir yarış birazdan Usluca Köyü için. Ağam hoş geldiniz tekrardan. Ahmet Mahmut Aydın ağamıza da yakışmış ağalık. Usluca ağamızı Türkiye ve dünya duyacak Radyo Ekin aracılığıyla. O yüzden kıyasıya çekişmeli bir rekabet olsun istiyorum. Usluca'ya yakışan bir ağalık seçimi olsun istiyorum. Ağa adaylarımızı bekliyoruz. Evet, Fatih Kütük, Celal Kütük, Ali Kütük, Alioğlu Ahmet Kütük, Aydın Dikmen ve Murat Kütük beyefendiler.
Hizmet yarışı, sevda yarışı.
Bu bir sevda yarışı. Evet. Birazdan hep birlikte göreceğiz. Ve hep birlikte bu güzel ana şahitlik edeceğiz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ağımızı
Usluca'nın hayırsever gençleri Civan Mert, Baba Yiğit, abilerimizden aldığımız bu görevi inşallah onlar da yeni nesil olarak devam ettirecekler.
İnşallah.
Abilerimiz gerekli katkıları yaptılar.
Evet, sağ olsunlar, var olsunlar.
Kozmetik'te. Eyvallah. Yönetimimize bayağı bir destek oldular. İnşallah bu programın devamı köyde olacak. Derneğimizin bu yıl altmışıncı kuruluş yıl dönümü. Ecdadımızın bir eseri, bu eserin bizden sonraki nesillere de aktarılması lazım.
Evet.
Bunun için de bu tür faaliyetleri yapmamız lazım. Anlayışınıza sığınıyoruz. Desteklerini bekliyoruz özellikle.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Geçmişlerimize rahmetle anıyoruz.
Ağam, açılışı sizinle yapacağız. Ee, her zaman her daim burada memleket sevdanızı ön plana çıkardığınız için öncelikle ben size teşekkür ediyorum. Bugün her şey Usluca Köyü için. Usluca Köyü için güçlü bir alkış rica ediyorum. Sizlerden A adaylarımız için güçlü bir alkış rica ediyorum. A'nın eli tutulmaz diyorlar.
Herkese öncelikle hayırlı olsun inşallah. beş bin lirayla başlatıyorum. Hayırlı olsun.
Evet. Tabii ki teberrüsüz olmaz. Teberrüsüz olmaz. beş bin lirayla açılışımızı yaptık. Kıymetli ağamızdan hatır sayılır bir de teberru alalım.
on bin lirada
Alkışlar ağamız için. on bin lirada teberrusuyla Ahmet Mahmut Aydın ağamız yine varlığını hissettirdi. Yine memleket sevdasını konuşturdu. Hemen böyle devam ediyoruz. Tanıyalım sizi.
Dursun Aydın.
Dursun abi, senin de memleket sevdanı herkes biliyor. Ağalık yarışında sen de varsın. Teşekkür ediyoruz. Senden de devamını alalım.
beş bin beş yüz lirayla bende diyorum.
beş bin beş yüz T L ile ağalık bende diyor Dursun abi.
Ses.
Şimdi
Teberrumuzu da alalım mı Dursun abi?
bin lirada teberrü ediyorum.
bin T L'de teberru, teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyorum. Şimdi bu abilerim gerçekten, yani bütün köylülerimiz hepsi bizim nazarımızda. Yani hayırsever, bu işlerde geri durmuyorlar. Ama özellikle de bu abilerime teşekkür ediyorum. En son korona döneminde üç seneden beri Ahmet ağamız olsun, Dursun Başkanımız olsun, ne gerekiyorsa köyümüze, insanlarımıza katkıda bulunlar.
Evet.
Allah birilerini bin etsin. Allah var etsin.
Herkesinden de Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Evet, sizi tanıyalım.
Ercan Baklacı.
Ercan Baklacı. Ercan abi hoş geldin. Ağalık seçiminde ben de varım diyorsun. Biz de seni canı gönülden seviyoruz. Evet, duyalım.
Ne dedi Dursun abi?
beş bin beş yüzde kaldık. Hızlı, bence biraz daha yükseltelim meblağı.
altı bin beş yüz diyelim.
altı bin beş yüz diyoruz. Sanki Ali Osman abiden oradan bir işaret aldın gibi geldi.
Bir de bir teberrümüz inşallah olacak.
Teberrumuzu da alalım. bin T L'de teberru aldık. Teşekkür ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Emrah Aydın.
Emrah Aydın abimiz de Usluca Köyü ağalık seçiminde ben de varım diyor. Emrah abi ne diyoruz?
yedi bin lira diyorum.
Yuntaş Tekstil olarak Emrah kardeşim de,
yedi bin T L ile Emrah abi de. Ağalık bende diyor.
evet, teberrü de rica edeceğiz.
Bir de teberru alalım. bin T L'de Emrah abiden teberrumuzu aldık. Teşekkür ediyoruz. Eksik olmasın. Yakışıklı kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz deyiz. Böyle gençleri bu tür yarışlarda gördüğümüz zaman inanın çok daha iyi oluyoruz. Sizler geleceğin başkanlarısınız. Gençler için güçlü bir alkış rica ediyorum sizlerden. Bir tanıyalım seni.
İsmim Murat Kütük.
yedi bin beş yüzde kaldık.
sekiz bin diyelim bir de.
sekiz bin diyoruz. Kardeşimize güçlü bir alkış gelsin.
Teberru, teberru da
Teberrumuzu da alalım.
bin lira teberrüm var.
teşekkür ediyoruz.
bin T L teberrumuzu da aldık. Teşekkür ediyoruz Murat kardeşimize. Bir yakışıklı kardeşimiz daha var burada. Tanıyalım seni.
İsmim Hafız, soy ismim Garip. Ayhan Garip'in oğluyum.
Hafız Garip, Ayhan abimizin oğlu. Ne diyoruz?
sekiz bin beş yüz lira.
sekiz bin beş yüz lirayla ağalık bende diyor. Helal olsun. Bir de teberru alalım.
bin lira.
bin T L'de teberru. Gençler maşallah. Hepsi birbirinden cengaver vallahi. Helal olsun. Bir gencimiz daha var burada. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin? Maşallah çok iyi görünüyorsun. Tanıyalım seni.
Ben Oğuzhan Aydın.
Oğuzhan Aydın, Kadir Aydın abimizin oğlu. Oğuzhan, ağalık bende diyor musun?
Önümüzü açarlarsa inşallah.
O zaman önünü açtık. Meblağı duyalım.
on bin.
Helal olsun. on bin T L ile ağalık bende dedi kardeşimiz. Bir de teberru alalım.
bin lirada teberru.
bin T L'de teberru. Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz kendisini. Hikmet abi, ağalık yarışında ben de varım dedin.
Gür sesle duyalım.
on bir bin lira bende.
on bir bin lirayla ağalık bende diyor Hikmet abi.
Alkışlıyoruz Hikmet Halatçı'yı.
Başkanım dur hele, ne yaptın? Bir de teberru alalım.
bin lira da teberrü.
bin T L'de teberru aldık Hikmet abimize, teşekkür ediyoruz.
Allah var etsin.
Ben şu an canlı canlı alayım da başkanı bir utandıralım mı? Bir teberru yapalım öncesinde. Sonrasında da ağalığımızı vuracağız.
iki bin lira.
iki bin T L teberruyu aldım başkanım.
Teşekkür ediyoruz Durmuş kardeşimize.
Ağalık için Durmuş abi.
on beş bin.
on beş bin lira.
on beş bin T L ile bende diyor Durmuş abi. Teşekkür ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Ee, Garöz'ün torunu Hüseyin Aydın'ın oğlu Eyüp Aydın.
Bugünkü yemek ikramını da getiren Kainat Sofrası'nın catering'in sahibi kendisi.
Öyle mi? Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Derneğimizin bütün faaliyetlerinde gerekli ihtimamları, gerekli ikramları hazırlıyor, getiriyor ekibiyle beraber. Teşekkür ediyoruz.
O zaman Eyüp abi.
Kainat Sofrası'na teşekkür ediyoruz.
Ağalık da yakışır sana vallahi. Ne diyoruz abi?
Ağalık için on yedi bin lira diyelim inşallah. on yedi bin lira da bende.
on yedi bin T L'ye bende diyor. Bir de teberru alalım abimizden.
Ee, bin beş yüz de teberrü.
bin beş yüz T L'de teberru yazdık. Çok teşekkür ederim efendim katkılarınız için.
Serkan Halatçı abimiz, Aytaç Bey, bizi kahramanlar olur böyle.
Abim benim, hoş geldin. Sefalar getir.
Yani hem hiç umulmadık yerde destek verir ya, böyle bir omuz verir ya.
Evet.
Sağ olsun İsmail abimize de o noktada hiç umulmadık yerlerde omuz veren, destek veren yönetim kurulu bir abimiz. Kendisini de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kalbinin, gönlünün güzelliği yüzüne de yansımış. Serkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi, iyi misin? Çok teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Serkan abimiz ben de bu yarışta varım diyor. Ama herkes de duymak istiyor. Ne diyor?
on dokuz bin bende.
on dokuz bin T L'ye ağalık bende diyor Serkan abi. Bir de teberru alalım. bin T L'de teberru aldık. Teşekkür ediyorum.
Allah birine bin versin. Teşekkür ediyoruz.
Abimiz burada.
yirmi iki bin bende.
Ayhan abiye güçlü bir alkış gelsin. yirmi iki bin T L Ayhan Dirici abimiz de.
Teşekkür ediyoruz. Yönetim kurulunun gizli kahramanlarından yine sağ olsunlar.
Ayhan abi bir de güzel yakışıklı bir teberru istiyoruz senden.
bin beş yüz lira.
bin beş yüz T L'de teşekkür ediyoruz abimize. Sağ olsun, var olsun. Hoş geldiniz.
Sinan Sezgin Aydın kardeşim, Çamoluk'ta esnaf kendisi.
Sinan abim.
İstanbul ziyaretinde buraya geldi sağ olsunlar.
İşler nasıl bu arada? Çamoluk'ta işler nasıl memlekette? Maşallah. Usluca yeter diyorsun zaten değil mi? Vallahi ama. O zaman biraz daha yanaşalım biz. Ee, <laughs> İsmail abi nasıl güldün öyle Allah sen. Abim o zaman ağalık için güzel bir rakam istiyoruz senden.
Ee, yirmi beş bin de bende.
yirmi beş bin lira.
yirmi beş bin T L'ye bende diyor.
Bir de Usluca için güzel bir teberru alalım.
üç bin lira.
üç bin T L'de teberrumuzu yazdık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Eksik olmayın. Abim benim hoş geldin. Nasılsın?
Evet, seksen dörtler grubunun başlangıcı Ömer Garip.
Teşekkür ederim. Ömer abi.
Bu seksen dörtler grubunu kısa bir öğrenelim abi.
Ömer abi, Usluca deyince aklına ilk gelen şeyi söyle.
İlk, ilk gelen şey, ya her şeyim benim.
Vay, benim her şeyim diyor Usluca. Bence güçlü bir alkış hak ediyor. Anlatılmaz yaşanır değil mi? Yaşamak lazım. Ben de Alucralıyım, Hacı Hasan köylüyüm ama Alucra Hacı Hasan'ı sevdiğim kadar bunu kalben söylüyorum. Usluca'yı da seviyorum. Yarı Uslucalıyım, Fahri Uslucalıyım. Aranızda olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Abimizin de ağalık seçimi için maratondaki yerini aldı. Bir meblağı gür sesiyle bir duyalım.
on sekiz bin lira diyorum ben.
yirmi beş bin liraydı.
Pardon pardon yirmi sekiz bin lira diyorum.
Evet, memleketin plakası bende diyor.
Plakayı buldu. Plakayı bulduk.
yirmi sekiz. Şu an plakayı bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de teberru alalım abim.
iki bin lira diyorum.
iki bin lira da teberruyla. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın. Yakışıklı abimiz. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Seni tanıyalım.
Ben e, Yılmaz Dokgöz.
Yılmaz abi.
iki bin on yedi iki bin on sekiz köy ağamızı kendisi. Yine hayırsever iş adamlarımızdan.
Yılmaz ağamız plaka yirmi sekiz dedik. Alemde tekiz dedik. Üstüne ne demek isteriz?
Kardeşim yirmi sekiz demişti. E, biz de İstanbul'un ekmeğini yiyoruz. Suyunu içiyoruz. E, ben de otuz dört bin diyorum.
Helal olsun. Helal olsun. Teşekkür ediyorum Yakup abi. Bir de teberru alalım.
E, ben de derneğime iki bin lira teberrüde bulunmak.
iki bin lira da teberru aldık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eksik olmayın. otuz dört bindeyiz şu an. Kemal Dikmen abimizi gördüm ben şu an. Kemal abi. Kemal Dikmen. Aydın Dikmen abi. İkinizi de böyle sahneye doğru alabilir miyim? İki cengaverimizi de böyle. Kemal abi geliyor.
Dikmen Otomotiv her daim de köyümüzün destekçilerinden, hayırseverlerinden teşekkür ediyoruz kendilerine.
Dikmen Otomotiv. Kemal abi hoş geldin. Aydın abi. Aydın abiye de bir tane mangal verelim. Aydın abi son mangalı sana ayırdım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Ben dedim Aydın abiye ayırın bir tane dedim. Tamam. O zaman teberrumuzu alalım. üç bin T L Aydın abiye de teşekkür ediyoruz.
Aydın abi her daim derneğimizin yanında, teşekkür ediyoruz kendisine.
Sağ olsun. Şenol abi otuz dört binde kaldık. Senle devam ediyoruz.
Benden de otuz beş bin lira, iki bin lira da Yusuf Aydın, Onur Aydın için teberrüde bulunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Tanıyorum, tanıyorum Şenol abi can. Onurumuzun babası. Onur, onur duyuyoruz Onur kardeşimle. Sağ olun, var olun.
Evet başkanım Celal Kütük. Ben de otuz altı bin diyorum. bin lira da teberrüde bulunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Celal abiye güçlü bir alkış rica ediyorum. otuz altı bin dedi. bin lira da teberruda bulundu. Celal abi teşekkür ediyorum. Yakışıklı abimiz de burada. Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Ayhan Aydın.
Ayhan Aydın abimiz de memleket sevdasıyla ağalık yarışında yerini aldı. Ayhan abi senden de bir rakam alalım.
kırk bin lirayla hayırlı olsun.
kırk bin T L'ye ağalık bende diyor Ayhan abimiz. Ayhan Aydın abimiz. Bir de teberru alalım.
iki bin lirada teberrüde bulunuyorum.
iki bin T L'de teberru. Başkanım alemsin ya. Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Zülfikar Kıdım.
Zülfikar abi. Ne diyorsun ağalık için? Gerçi maddiyatla ölçülmez Usluca'nın ağalığı ama senin kalbinden gönlünden geçen orada yatan bir aslan vardır. Onu bir duyalım mı?
Tabii benim gönlümde Usluca'da her fert ağadır.
Kesinlikle.
Kaçta kalmıştı pardon?
kırk binde kaldı.
kırk iki binde bende.
kırk iki binde abimizle bir de teberru alalım.
iki bin lira.
iki bin lirada teberru yazdık. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Sen de bir tanıyalım.
Yakup Karsavran.
Yakup Karsavran kardeşimiz de burada. Kimin canını yakıyoruz başkanım? Yakup'un mu? Yakup. Evet, söz sende.
Ee, başkanımız diyorsa doğrudur. Yani onun sözünün üstüne söz söyleyemeyiz. Ee, Zülfikar abi de çok şey yapamayız. kırk üç bin lira da biz diyelim. Öyle kalsın.
Peki kırk üç bindeyiz. Bir de teberru alalım.
iki bin lira da teberrü.
iki bin lira da teberru diyor kardeşimize, teşekkür ediyoruz. Evet, Selim Dirice abimizle birlikteyiz şu an. Öncelikle Selim Dirice abimizi bir tanıyalım kendisinden.
Efendi Dirice torunu, Emin Diriceoğlu, Selim Dirice.
Evet, Selim Dirice de Usluca Köyü sevdalısı olarak ağalık seçiminde yerini aldı. Selim abimizden de güzel bir meblağ duymak istiyor tüm Uslucalılar.
Ben e, Usluca gençlerinin daha cömert olmasını temenni ediyorum ve elli bin diyorum.
Helal olsun.
Büyük alkış alıyoruz.
İşte elli bin T L'de ağalık bende diyor. iki bin T L'de teberrümüzü yazdık. Teşekkür ediyorum sana. elli bin T L'deyiz. elli bin T L'deyiz. Usluca'nın sevdası aşkla, meblağlarla ölçülmez. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve Usluca'nın iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ağasını arıyoruz.
Evet. Evet.
Yakışıklı gençler. Evet. Gelin hadi bakalım. Yunus Geco'yu da er meydanına aldık. Yunus'um hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın yakışıklım?
İyiyim. Sen?
Teşekkür ediyorum yakışıklım, ben deyim. Yunus, baban sana açık çek bıraktı. Dedi ne yazarsa başımın tacıdır dedi. İlyas abi kaş göz işareti yapıyor. Evet. Sen, senin sadece banka hesabındaki para olsa çarpı iki yeterli ya. Anladın mı? Sen gönlünden ne geçiyorsa onu söyle. Arkanda kapı gibi İlyas Gece var. Hadi bakalım duyalım. En son elli binde kaldık.
<laughs> elli iki bin.
elli iki bin diyor. Yunus Gece'ye güçlü bir alkış rica ediyorum. Yakışıklıma teşekkür ediyoruz. İlyas abiden de bir teberru alalım. Teberruyu da buradan alıyoruz, tamam. Yunus, şimdi de bir teberru yazacağız sana. Ee,
Sakın elli beş bin deme.
o, onda sakın elli iki bin deme ha. Babana batırırsın vallahi. Onda şöyle bir iki bin, üç bin gibi bir şeyler söyleyebiliriz.
iki bin.
iki bin T L'de teberru yazdık. Yunus Geco'ya teşekkür ediyoruz. Usluca sizinle güzel. Gençler. Ben Otomotiv. Nasıl işlerimiz? Hamdolsun maşallah. Allah daha iyi yapsın inşallah işlerimizi. Bereketli kılsın Rabbim. Kemal abi, senin de memleket sevdanı biliyoruz. O yüzden herkes merak ediyor ağalık yarışında Kemal abi ne söyleyecek diye. elli iki binde kaldık.
elli üç binde.
elli üç binde Kemal abi şu an ağalık yarışında ben de varım dedi. Bir de teberrüsünü alalım. iki bin T L'de teberrü yazdık Kemal abiye. bin T L. Alkışlar Selahattin abi.
Evet.
Selahattin abi, Kemal abi burada kaldık vallahi. <laughs> Selahattin abimize teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Hoş geldin. Fatih Dokgöz de aramızda. Fatih abi, memleket sevdanı herkes biliyor. Burada da canlı canlı bir duyalım. Memleketimizde ağalık seçiminde ne diyoruz?
elli dört bin diyorum.
elli dört bin diyoruz. Helal olsun. Sağ olsun, var olsun. Bir de teberrumuzu alalım abim.
bin T L.
bin T L'de teberrumuzu yazdık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Abim hoş geldiniz. Sinan abi. Sinan Dokgöz. Usluca Otomotiv. Abimizden de bir meblağ bekliyoruz. Güzel bir meblağ.
Ee, ya köyümüze yararlı olacağını düşündüğüm için e, biraz çıta yükseltmek istiyorum. altmış bin diyorum.
Evet. Şimdi meblağımız yükseldi Sinan abi. altmış bin dedik. Sinan abimiz için güçlü bir alkış rica ediyorum ben sizlerden.
Ağalık bende diyor. altmış bin T L'ye ağalık bende dedi. Güzel de bir teberru alalım kendisinden. bin T L'de teberru yazdık. Sinan abimize teşekkür ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Ali Kütük ben.
Ali abimiz burada. Heyecanlı bir şekilde ah o ağalık kıyafetini bir giysem diye bekliyor Ali Kütük abimiz. Ali abi ne diyoruz?
Ben de bin lira teberrüde bulunuyorum. Ağa olacak arkadaşlara başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bin lira teberru yazdık kendisine. Sağ olsun, var olsun. Abim benim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ediyorum. Ben deyim. Ben söyleyecektim. Tam A tipi var sende vallahi. Usluca dediğim zaman aklına ilk gelen şeyi söyle abi.
Abi teşekkür ediyorum. Ben şu an teşekkür ediyorum abi.
Ali Osman abi de diyorsa onun sözünün üstüne söz söylenmez.
Anladım ama bu sene demiyor.
O sene bu sene bence. Herkes seni işaret ediyor. Evet, o zaman bir meblağ alalım.
Ben teberruda bulunuyorum iki bin T L.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz abimizi. Sağ olsun, var olsun. Arslan kardeşim, Arslan Dirice aramızda. Arslan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Derneğimizde gerçekten ciddi katkı sağlıyor yönetimde. Arslan kardeşimize de teşekkür ediyoruz her türlü desteğinden dolayı. Mikrofon sende Arslan kardeşim.
Abi ben teberrüyle geçmek istiyorum. Bir sonraki dönemlerde artık düşüneceğim artık. Bundan sonra.
Evet, teberrümüzü alalım.
üç bin lira.
üç bin T L teberrü aldık. Teşekkür ediyoruz Aslan kardeşimize. Sağ olsun, var olsun. Abim bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor ama hiç bana bakmıyorsun. Vallahi bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum. Bana bakmıyorsun ağam, niye? Mehmet abinin memleket sevdasına yakışan bir rakam duymak istiyoruz. Hadi, hadi olacak, olacak Mehmet abi.
Ben bin lira teberrüde bulunmak istiyorum. Ben
Teşekkür ediyorum. Ağam nasılsın? Teşekkür ediyorum, ben deyim. Sağ olasın, var olasın. Ağamızın kardeşi.
Şimdi oldu.
Allah söyletti. Belki ağa olacak şimdi.
Şimdi oldu. Hayır, kardeşimin ağanın kardeşi.
Evet. İki A.
Tanıyalım sizi.
Mehmet Aydın.
Mehmet Aydın abimiz. Bak ben Allah söyletti. Ben kimse bir şey demedi. Ağam nasılsın dedim ben.
İsmail abi hoş geldin İsmail abi.
Mehmet abi. Ne diyoruz abi? Benim şimdi benim sözümü yere düşürme bence Mehmet abi.
Allah razı olsun. Öncelikle buraya gelen herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, geçmişten bugüne kadar da derneğimize, köyümüze hizmeti geçenlerden Allah razı olsun. Bugün de burada yardım etmeye çalışan herkesten Allah razı olsun. Biz aile olarak bir aileden iki kişinin bu vazifeyi yaptığını düşünüyorum. Dolayısıyla hani o ağalıkla ilgili e, değil ama diğer türlü yardımcı olmak istiyorum. on bin lira teberrüde bulunmak istiyorum.
Evet, on bin T L teberrüde bulunuyor. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın, var olasın, eksik olmayasın. Evet. Başkanım. Var mı arttırmak isteyen? Neredeyiz en son Uğur? altmış bin T L'deydik. altmış bin T L üzerine var mı arttırmak isteyen? Usluca ağalığını kimseye bırakmam diyen?
Arkadaşlar, bu köyümüze yardımdır. Ağa olmak da bir şereftir. Bütün ağaları tebrik ediyorum. Varsa gönlünden geçen arkadaş, bu gönül işidir biraz. Hayırlı olsun diyelim. Yoksa Sinan kardeşimize hayırlı olsun. Sinan hayırlı olsun. altmışa. Olsun mu? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Evet, Sinan Dokgöz abimiz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Çamoluk Usluca köy ağamız Sinan Dokgöz. Eski ağamızdan ağalığı devralıyor. Usluca köy ağamız Sinan Dokgöz diyor. Ağamıza bir şey yapmış Ağamızın vefasıyla birlikte, memleket sevdasıyla ağamız Sinan Dokgöz meydanda. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Alkışlarımızla tebrik ediyoruz yeni ağamızı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah Usluca için, memleketimiz için. Kıymetli ağamız Sinan Dokgöz şu an selamlamalarını gerçekleştiriyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yeni ağamızı tebrik ediyoruz. Usluca aşkıyla, Usluca sevdasıyla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ağamız Sinan Dokgöz. Memleketimiz için. Kıymetli ağamız Sinan Dokgöz şu an selamlamalarını gerçekleştiriyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Var aramızda kendilerine ve yönetimine hoş geldiniz diyoruz.
Ben Sinan Dokgöz, Usluca Köyü, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Ee, İstanbul'da oto ticaretiyle uğraşmaktayım. Bize nasip oldu. Bundan dolayı da ayrıca gururluyuz, mutluyuz. Köyümüze hizmet yarışında bu şekilde bizim de bize de nasip olmasından dolayı da ayrıca mutluyuz.